Arkadaşlar merhaba, Yasemin Hoca ben. Almanca telc A iki sınavı konuşma kısmının ikinci bölümü ile devam ediyorum videolarıma. Temamız Kleidung teması. Kleidung kıyafet demek. Soru kelimelerimiz was, wo, welche, wie teuer, wann. İki tane de soru işaretimiz var. Was ne demek? Kleidung teması ile ilgili bu soru kelimesini çekerseniz arkadaşınıza sormanız gereken soru herhangi bir kıyafetin fiyatı olabilir. Was kostet das T-Shirt demişim örnekte. Was kostet die Jacke? Was kostet das Hemd tercih edebilirsiniz. Cevaben de es kostet zehn Euro demişim. fünf Euro olabilir ya da drei Euro gibi herhangi bir fiyat söyleyebilirsiniz. Ya da arkadaşlar was tragen Sie gern? Siz severek ne giyersiniz, ne giymeyi seversiniz şeklinde bir soru sorabilirsiniz. Ich trage gern T-Shirt, ich trage gern Jacke, ich trage gern Hemd şeklinde de cevap verebilirsiniz. Tragen taşımak demek. Yine kıyafet giymek anlamında, kıyafeti taşımak anlamında kullanılabilir sevgili arkadaşlarım. Wo nerede? Wo ist Damenbekleidung? Bayan giyim nerede? Im ersten Stock, birinci katta. Cevaben bu olabilir. Welche hangi? Burada wo ile ilgili şu da olabilir. Wo finde ich Kinderkleidung? Çocuk kıyafetini nerede bulabilirim? Im ersten Stock, im zweiten Stock, ikinci katta, birinci katta şeklinde de cevap verebilirsiniz. Welche hangi demek? Welche'den sonra mutlaka bir isim gelir. Unutmayalım. Welche Jacke kaufen Sie? Hangi ceketi satın alıyorsunuz siz? Hangi ceket satın almak siz? Ich kaufe blaue Jacke. Ben satın alıyorum mavi ceketi. Wie teuer? Wie nasıl, teuer pahalı demek normalde. Wie teuer arkadaşlar fiyat sorma. Wie teuer ist T-Shirt? Ne kadar pahalı yani birebir çevirdiğimde. Tişörtün fiyatı ne kadar? Tişörtün ederi nedir şeklinde tercüme edilir. Es kostet zehn Euro. Onun ederi on euro. Wann ne zaman? Ne zaman satın almak siz kıyafet? Wann kaufen Sie Kleidung? Ne zaman kıyafet giysi alırsınız? Yani satın alırsınız anlamında. Kaufen satın almak. Ich kaufe am Wochenende die Kleidung. Ben hafta sonu Kıyafet satın alırım. Wann tragen Sie Sportschuhe de diyebiliriz. Ne zaman spor ayakkabı giyersiniz? Ich trage am Wochenende Sportschuhe şeklinde de cevap verebiliriz arkadaşlar. Soru işareti, bir tane soru işaretiniz olacak. İki tane soru kelimesi seçeceksiniz. Kaufen Sie gern T-Shirt? Tişört giymeyi, e, e, tişört satın alır mısınız severek? Tişört almayı sever misiniz şeklinde de tercüme edebilirim. Burada tragen Sie gern T-Shirt de diyebilirdim. Tişört giymeyi sever misiniz şeklinde. Ja ich trage şeklinde de cevabı olurdu. Kaufen Sie gern T-Shirt? Ja ich kaufe gern T-Shirt. Burada da tragen Sie gern die Jacke? Ceket giymeyi sever misiniz? Ja ich trage gern die Jacke. Tema Kleidung arkadaşlar. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Eksik kaldığımız bir yer varsa yorumlara yazmayı unutmayınız. P D F olarak Telegram kanalında paylaşıyorum. Telegram linkini ve Instagram hesabımı açıklamaya bırakıyorum. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Telegram'dan da P D F'lere ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hepinize başarılar diliyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.